Büyükşehir Belediyesi olarak üstlendiğimiz yirmi sekiz kilometre raylı sistem hattı için çalışmalarımızın bir kısmında sona geldik. Yeni Stadyum Şehir Hastanesi tramvay hattının yapılacağı kısımdaki Büyükşehir Belediye'mize ait olan on bir nokta iki kilometrelik Şehir Hastanesi Yeni Sanayi etabındaki ihale süreçlerini tamamlayarak ilk sözleşmemizi imzalamış olduk. Böylece bir milyar altı yüz elli milyon lira bedelle on bir nokta iki kilometre on üç istasyondan oluşan Şehir Hastanesi Yeni Sanayi Sitesi hattımızın ilk etabına başlamış olacağız. Böylece sanayi bölgelerimizdeki vatandaşlarımızın raylı sistemin ulaşımını sağlamış olacağız. Ayrıca Yeni Sanayi Sitesi stadyum arasındaki hattın bakanlığımız tarafından yapılmasıyla ilgili süreci de takip ediyoruz. iki bin yirmi dokuza kadar yapmış olduğumuz projeksiyon tamamlandığında Konya'mız yeni yüz beş kilometre raylı sistem hattına kavuşmuş olacak. Konya'ya kazandıracağımız yüz beş kilometre yeni raylı sistem hattı için desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'na ve tüm ekibine teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak yirmi sekiz kilometre hatta bu yıl başlangıcı yapacağımızı ifade etmiştik. Bu kapsamda ikinci etap olarak Barış Caddesi tramvay hattımızla ilgili müşavirlik sürecimiz devam ediyor. İnşallah bu yıl içerisinde orada da Beyhekim Hastanesi, Beyhekim Caddesi, Barış Caddesi ve Kent Plaza'ya kadar olan on yedi nokta dört kilometrelik hattımızın da bu yıl inşaatına başlamış olacağız.